Ayaz yoğun çete saldırılarından dolayı Antalya Emniyet Birimleri tarafından korunmaya alındı. Maç öncesi emniyet mensupları ile birlikte maça gidecek ve maç sonrası da polis memurları ile birlikte evine dönecek. Deplasmanda Hatayspor ile karşılaşıyor ligin devleşen takımı Antalyaspor.
Now it's for real. The tactics and squad strengths have all been analysed by committed fans and neutral observers.
Takımın enerjisi inanılmaz, herkes şampiyonluğa odaklanmış durumda.
A confrontation that all football lovers will revel in.
Derek, as always, the scene is set, two good teams, a great playing surface and a vibrant atmosphere.
Hatay güzel atağa çıktı, Fernandes'in önünde top.
Great opportunity.
Ama gol olmuyor, az farkla dışarıda.
Well, quite simply not precise enough performance against Çaykur Rizespor.
Ayaz çok güzel gördü boşluğu, tehlikeli olabilir bu atak ama
How do you anticipate it going this time,
Oh, Derek,
Hatay'ın kalecisi de formda.
Stuart?
big moment here.
Oh, really commanding goalkeeping.
Kornerden yakına istedi topu Ayaz.
Short corner. Long way out.
Güzel şut.
Oh, really close with that effort.
Az farkla yine dışarıda, inanılmaz.
That comes down to the coach and his work on the training field.
Karambol hakim sahaya, Antalyaspor için uğraşıyor.
That doesn't happen by chance. This is planned, practiced and perfected on a daily basis.
Ayaz'ın şutu. Yine kaleci kalesinde devleşiyor.
Really good diving save.
Ayaz gol atamadıkça daha da baskılı oynuyor ama hem şanssızlık
Good looking move.
hem de Hatayspor kalecisi sahada inanılmaz bir performans sergiliyor.
Oh, could be. Well, he's just spooned it over the top. Let's fly here. Can they put it away? Well, they've solved the problem for now, but let's see.
Hatay etkili ataklar yapan bir takım olmasa da savunmada çok başarılı bir takım.
Oh dear, not a great effort, was it?
Top önünde kaldı Ayaz'ın,
Teammates available.
harika bir şut.
Takes on the shot.
Yine olmadı, inanılmaz, Sergen Hoca kafayı yedi.
Oh, a smart stop.
Ayaz bize resital mi izletiyor?
Play after can stay on.
Biri geçti, ikiyi geçti, üçü de geçti. Harika bir pas zorlaya zorlaya atıyor Antalyaspor takımı, harikasınız çocuklar.
Can they take the lead? There is the goal to open the scoring. Who can say they don't deserve to be in front?
Hatay çok tehlikeli geldi. Ama vuruş etkili değil.
Well, he certainly caught all of that, but was never going.
Ayaz yine atakta.
In the top third of the field, this is going to be a really disappointing
Oo! Faul çok sert, hakeme birçok itiraz var.
Was it the denial of a clear goal-scoring opportunity? If so, he's off. And a red card it is.
Ama kırmızı kart çıkıyor Kamil'e.
Denial of a clear goal.
Pozisyonun tekrarına bakarsak sanırım karar doğru. Sizlerin de düşüncelerini yorumda görmek isterim. Dakika 51, Ayaz topu önüne aldı, harika bir koşu.
Couldn't hang on to it. Good run, very much in control of the situation.
Of, çok sert bir hareket. Hatayspor agresif oynuyor bugün.
He thwarted the attack illegally. Now perhaps a card is forthcoming.
Hakem sarı kart gösteriyor.
Well, it is a caution, and stay calm.
Pozisyonun tekrarına bakarsak ikinci kırmızıyı bile görebilir.
player fairly soon.
Küçük Ronaldo Ayaz iyi gerildi. Harika şut.
That's a good-looking shot.
İnanılmaz bir gol.
And a goal in its beauty.
Rüzgarı aldı. Arkasına harika gitti, süzüldü top adeta.
Excellent technique.
Well, I certainly won't get tired of watching this because this is a brilliant piece of skill. He imparts so much spin on the ball, as well as getting it up and over the wall.
Sergen Hoca durumdan memnun.
Well, no wonder he's delighted. They're bossing the game now.
Van der Streek.
Antalyaspor açık buldukça şansını deniyor.
Well, it could be on for him here. Well, I was on the cusp of saying he's at it again. Looked as though pointing end to the move. Counter-attacking chance.
Ama Hatayspor kalecisi kardeşler hiçbir şekilde geçit vermiyor.
He's in here. Oh, incredible save. And he has eyes for goal. Well, getting in the way. Superb save.
Antalya savunması hata yapıyor.
Oh, fine play, and maybe it'll set something up.
Güzel bir aşırtma son anda savunma topu çıkardı.
And swept off the line.
Son bir atak şansı Antalyaspor için
Nice weight on the pass. Oh, tremendous reflex action.
They also look threatening in the top third of the pitch.
ama yine başarılı olmuyor ve maç bitiyor.
It's a really good result for them.
Antalyaspor 3 puanı kaptı. Ligde 22 puan ile lider takım Antalyaspor. Ligde 22 puan ile lider takım Antalyaspor. 4 büyük takım da bu sezon bir hayli geride bakalım. Sezon sonu dengeler değişecek mi? Polis birimleri sayesinde Ayaz çok daha rahat maçlara odaklanıyor. Polis telsizlerinde çevrede çete unsurlarının olduğu ifade ediliyor. Güvenlik iki katına çıkmış durumda, stadyum etrafında gergin dakikalar var neyse ki güvenli şekilde sahaya giriyor.
You look amazing. Let's hang out soon.
Ayaz hayallerini süsleyen küçüklüğünden itibaren hep
Argument for this fellow, Stuart. What do you think we'll see from him today?
Well, he's been in fine form in the league, as you can see from those stats.
oynamak istediği Beşiktaş karşısında maça çıkıyor ileride.
They have to choose the right time to win and the right time to come infield to support the centre forward.
Ki hedefi bu takımın yıldız forveti olmak. O nasıl çalım stadyum ayakta?
If they can do that, they're a potent front three, no doubt about that.
İnanılmaz vurdu. Bu çocuğu Beşiktaş kesinlikle almalı.
And a goal! It is a very bright start. Perfect way to open.
And just look at that power. That's almost unstoppable. That's a great strike.
Vay anam vay, Sergen Hoca gene delirdi klasik.
Well, just look at his reaction. That could prove to
Aboubakar.
Beşiktaş hareketli başladı. Yukarısı boş şut.
Oh, could be.
Antalya defansı da formda.
Oh, great block.
Ayaz güzel aldı önüne topu.
About to take on the shot.
Ah be, fırsat kaçtı.
And nearly extending their lead.
Beşiktaş mükemmel defans yapıyor.
Well, he
Ayaz her fırsatı gole çevirmek için çabalıyor.
and hit with ferocity.
Beşiktaş'ın haşin kalecisi Mert her topa kalesini korumaya devam ediyor.
Can he finish? Well, the keeper in position to prevent another goal from him.
Ayaz güzel koşusu var. Ceza sahası içerisine harika girdi.
It's there for him. It's gone in.
Of, harika gol.
Well, they're really in the mood here. Can they be Stopped.
Well, that's just what he wanted.
Sergen Hoca derin bir iç çekiyor.
He has to be happy with this performance.
Dakika 43 verkaçı güzel yaptı takım. Ayaz ters ayağıyla müthiş koydu topa, taraftar seninle gurur duyuyor. Atağın hemen ardından omzunda bir problemi var Ayaz'ın.
Now they will make the personnel change.
Yıldız oyuncu Chamberlain oyuna giriyor. Tehlikeli bir isim.
Bakar now.
Beşiktaş atakta topu güzel önüne aldı.
He's in behind.
Chamberlain sahaya girer girmez golünü atıyor. Müthiş bir yetenek. Ayaz yine Mert'i avlamanın peşinde ama harika uzanıyor. Bu adam kaleci değil Panter. Beşiktaş şimdi boşluk buldu. Abubakar topu güzel kontrol etti. Aman Allah'ım, iğne deliğinden geçiyor top, bu takımla oynamak için can atıyor Ayaz.
Possible is becoming quite possible.
90+3 son pozisyon, Chamberlain vurdu. Kaleci Helton ben de buradayım diyor. Beşiktaş'ın Mert'i varsa Antalya'nın da Helton'u var diyor. Seyir zevki üst seviye bir maç.
Well, he's just pulled off a great save there.
Ve maç bitiyor.
Such good reaction.
3-2 Antalyaspor yeniyor maçı.
It really is.
Stadium with smiles on their face.
Ve maçın adamı Ayaz Çelik oluyor.
Yes, Derek, there wasn't much in it, to be honest.
Müthiş bir başarı daha.
Really competitive game with chances at both ends, but they probably just about edged it overall and deserved the result in the end.
Dışarıya çıkmadan önce güvenlik birimleri Ayaz'ı bekletiyorlar. Ayaz aracının içerisinde dışarı çıkmaya hazırlanırken taraftarlar Ayaz'a küfürler ediyor, saldırmaya çalışıyor. Güvenlik görevlileri ile taraftarlar arasında arbede yaşanıyor. Ayaz zar zor da olsa çıkıyor stadyumdan.